Bütün ekibini denize at. Sakın üşüme çok senin anan. Biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kalır adı yazılamaz ama rapi yalın adı batası canının kafa kanın evin gerisi yıma deneme sakın elinde mikrofonun ateşi yakın. Müziği sonuna kadar açın. Rapin yoluna çıkanı ezer geçin çelik bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop, hep temizler bu mikrofon. Kapanı kapatıp hadi git yat sen bak kimisi analog ama ben robot. Elini verme bana lütfen. Korktuğun için yenileceksin hükmen. Koltuk için savaşacaksın ancak asla oturamayacaksın resmen. Bazen hiç rüzgar esmez. Dost denizdeyse eller. Bir çukurdaysa koş git bir yardım et sen bir merdiven ver. Hastaysan kan da damlar, bir bomba patlar. Adalet olsa tartardı kantar. Yiten umutlar, ölen çocuklar, beddualar. Gemime girdiniz gemime demir alıyorum hadi acele et. Bunun geri dönüşü yok evet elim temiz benim hadi gerilimi verin. Eline git eline dön fotoğraflarda bakışım dön. Ne kuzey ne güney pusula yok ne doğu ne batı bu yeni yön.